Merhaba, Yusuf Kılıçarslan, Siber Tarım Tarım İşletmelerinde İşletme Müdürlüğüm görevimi sürdürmekteyim. Burası Alanya Avsallar'da bulunan toplamda 300 dekar üzerine kurulu, 100 dönümü muz serası, 200 dönümü avokado olmak üzere kurulmuş bir tesisti. Geçen sene itibariyle 100 dönüm muz seramızın içinde 22 dekar topraksız çileğe dönümünü gerçekleştirdik. Üretmekte olduğumuz topraksız çilek ürünü normal standart sulama ve gübreleme sistemiyle olmayacak bir ürün. Bundan dolayı dijital tarıma geçmeye karar verdik. Topraksız tarımda en önemli unsur sulama ve gübrelemedir. Çünkü yetiştirdiğiniz ortam suyunun net ve gübresi net alması gerektiren kokopit ortamı. Bundan dolayı rastgele su verme ve gübre verme şansınız yok. Bilimsel verilere dayalı şekilde CNL damlamaları kullanmamızın sebebi de zaten bu. Bilimsel verilere dayalı şekilde su vermeniz ve gübre vermeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz bu ürün 3 haftalık bir ürün ve çilek vermeye başladı, kızarmaya başladı. Sebebi doğru su miktarı ve doğru gübre miktarı. Bunu sağlayabilecek tek yolunuz da otomatik gübreleme ve sulama sistemi. Tam otomatik gübreleme makinesi, sulama sistemi, iklimlendirme sistemi, sera içlerinde solenoid vanalar, uzaktan erişimi sağlayan Bluetooth sistemli filtreleme makineleri, CNL'li damlama sistemi, bunları kullanıyoruz. Topraksız tarım ve çilek yetiştiriciliğinde sulama ve gübreleme çok önemli. Çalıştığınız firma da çok önemli. Biz bu projeyi Antalya'da bulunan Perge Sulamay'la birlikte gerçekleştirdik. 7/24 ulaşabiliyoruz. Her türlü teknik desteği sağlıyorlar, sağ olsunlar. Kendilerine çok teşekkür ederiz.